Evet arkadaşlar, elimizde üç farklı su çeşidimiz var. Şimdi bu su çeşitlerinden ölçüm yapacağız. Birinci suyumuz şebeke suyu. İkinci suyumuz doğal kaynak suyu, yayladan doldurulmuş bir su. Üçüncü su arıtma suyu. Şimdi şebeke suyumuzdan bir ölçüş yapıyoruz. Evet. dört yüz yirmi üç. Temizliyoruz. Yayladan gelmiş doğal kaynak suyu yüz altmış iki. Bu da arıtıcı suyumuz altmış beş.